Şöyle, yani ABD'den belli aralıklarla kendi vatandaşlarıyla ilgili değişik ülkelerde bu tür terörle ilgili uyarılar geliyor aslında. Yani 7 Mart'ta bu uyarıyı Amerikalıların yaptığı net. Ama tabii Ruslara bunu nasıl ilettiler? Çünkü bu tür uyarılar ilgili ülke tarafından pek hoş karşılanmıyor. Özellikle Rusya bunun bir operasyon olacağını, propaganda operasyonu olarak nitelemişti, görmüştü ilk başta. Ama tabii yani ABD'nin dünyadaki birçok sosyal medya networkleri başta, platformları başta olmak üzere çeşitli alanlarda istihbarat yapabilme kapasitesi var. Dolayısıyla bu tür uyarıları yapıyor olması belki de her zaman propaganda olarak değil de yani bazen de sahici olarak görülebilir ve dolayısıyla burada da ortaya çıktı. Şimdi bunu söylemiş olması, yani böyle bir uyarıda bulunmuş olması, tabii Rusya'nın hazırlığı ne olabilir? Bunlar kolay şeyler değil çünkü çok genel uyarılar şeklinde gelir ve spesifik olmadıktan sonra sizin yapacak olan örgütü yakalayabilmenizi sağlayacak bir istihbarat olmadıktan sonra da onu engellemek kadar kolay değil. Ama neticede Amerika tabii şurada istekli davrandı, hızlı davrandı. Bu iş Ukrayna'ya fatura edilmesin. Hemen daha ilk 40. dakikasında Ukrayna değil dedi.
Evet.
Şimdi Putin'in baktığı yerde bu saldırganların, tabii saldırganların tipolojisine baktığımızda bunlar Tacik kökenli. Tabii Tacikistan son dönemde Deaş Horasan'ın <clears throat> çok fazla yatırım yaptığı bir topluluk ve orada çok sayıda eleman aldı.
Devşiriyor, evet.
Evet, devşirdi. Bunun getirmiş olduğu bir sıkıntı var. Biliyorsunuz Rusya'da da 1 milyonu aşkın Tacik kökenli yaşıyor. Şimdi böyle olunca bu saldırganlar profillerine baktığımızda gayet soğukkanlıkla bunu işlediler ve sonra da yakalandılar. Ukrayna'ya giderken yakalandılar. Ukrayna'ya işte 70 kilometre kala yakalandılar. Bunlar biraz Ukrayna tarafından yönlendirildikleri ya da finanse ettikleri gibi bir iddiayı ortaya attı Rusya nezdinde. Fakat o kadar profesyonel yapılmış ki bu. Yani şimdi bu insanların belirli bir para için bunu yaptıklarını düşünmek pek mümkün değil. Öbür taraftan yakalanmalarını nasıl düşünmezler? Yani ona evet.
Bu da çok basit geliyor değil mi?
Değil mi? O da çok basit geliyor.
Hocam görüntüler nasıldı?
Yani bir intihar bombası üzerlerinde olması, kendilerini patlatmaları beklenirken yakalandılar. Ama öyle bir noktaya geldi ki bu terörizm meselesi, yani o kadar hibrit bir unsur olarak kullanılıyor ki anlattıkları şeyler suçluları göstermedi. Putin dedi ya, tamam Deaş saldırdı da kim saldırttı?
Evet.
Azmettirici kim? Bunu bulmamız lazım. Onu o kadar da işkence yaptılar ama öyle bir formülle yapılıyor ki artık onlar da belki bilmiyorlar.
Tabii.
Yani
Gösterilmek istenen mi bu hocam peki sizce?
Yani hani o teröristlerin yakalanması, yani geri planda evet Putin onu öğrenmek istiyor ama.
Yani o teröristlerin bunu öngörmemeleri ilginç. Yani insanın başına, aklına bu soruyu getiriyor.
Evet.
Ama öbür taraftan da yakalanmak, yani Rus güvenlik güçleri tarafından yakalanmak da çok zorlu bir şey. Yani hani orada işkence göreceğiniz belli, ne olacağınız belli değil. Bunlar hep sıkıntılı şeyler. Yani o profesyonellikle ateş edenlerin böyle bir senaryo, yani bir çıkış senaryosu yok.
Medvedev'in açıklamaları vardı hocam.
Yani böyle bir şeyden çıkış senaryosu da pek olmaz zaten. Yani orada ya öldürüleceksiniz ya kendinizi öldüreceksiniz. Şimdi bunlar tabii şunu asıl gündeme getiriyor. Murat Hoca'nın da bahsettiği bu terörün artık nasıl çok kullanışlı olarak tekrardan dünya gündemine geri geldiğini. Artık demek ki DAEŞ'in bitirilmesi diye bir şey yok. DAEŞ'in bazı unsurları başka ülkeler tarafından kullanılabilir. Biz DAEŞ'le ilgili şunu biliyoruz en başından itibaren. Deaş çok sayıda istihbarat örgütünün kolaylıkla manipüle edebileceği bir örgüt. Özellikle çok farklı topluluklardan militan devşirdiği için bu çok daha kolay olabiliyor. Birçok istihbaratın adı geçti ama en çok İngilizlerin adı geçti. Ama diğer ülkelerin istihbaratlarında burada rahatlıkla operasyon yaptırabilme yeteneği var demek ki. Şimdi kritik olan şu, bu Rusya'ya karşı bu kadar çok sayıda sivilin öldüğü konser salonunda kullanıldı. Peki bunun bu şekilde kullanmanın önü açılırsa artık bu işleri çok kompleks ve iz bırakmadan yapmak mümkün. O zaman bütün ülkeler kendilerine karşı bu tür terör örgütlerini kullanırlarsa şu soru akla gelir ve o sorunun cevabı da insanı ürkütür. Diyor ki Putin, bu diyor DAEŞ'in saldırıları diyor hep de diyor ABD'nin hasımlarına yapılmış. Yani Çin'e, Rusya'ya, İran'a karşı. Evet. Şimdi böyle sormaya başladığınızda o zaman hangi terör örgütü kimin düşmanlarına saldırıyor ya da kime saldırıyor sorusu artık hani terör örgütlerinin bir aparat olarak, taşeron olarak rahatlıkla kullanılabildiğini gösterir.
Afganistan sonrası. Evet.
Ve kullanılacağına da, bu yolun çok kullanılacağını da gösterir.
Bu yolun açıldığını gösteriyor. Evet.
Bu tarafı çok alarma verici bence.
Evet. Nebi Hocam, evet.